Herkese merhabalar arkadaşlar. 7 Mart Pazartesi günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. 9 koşulu bir program var Bursa'da. Şanlıurfa tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz kanalımızdan bularak. Bu şekilde başlayalım arkadaşlar. İlk koşu 2'de başlıyor. Maiden dişi 4 yaş Arap atları 1200 mesafe kum pist yarışı. Ben şimdi burada çok fazla hani sizi zorlamayacağım ama 3 numarayı tek geçmenizi öneririm. Maiden bir yarış olduğu için tabii ki de birazcık şüpheler olabilir ama 3 numara son yarış ikinci geldi. Aynı zamanda güzel bir 17 günlük bir dinlenme aralığı var. Ekürisi var. Yani burada ekürisi ne kadar iyi koşar bizi çok alakadar etmiyor açıkçası. Burada 3 numaraya sağlayacağı katkı önemli olacaktır. Nitekim burada baktığımızda o katkıyı verebileceğini düşünüyorum. Şayet iyi bir taktikle koşarlarsa yapabilirler. Rakip olabilecek tek safkan 5 numara olduğundan dolayı ben açıkçası burada 3 numarayı avantajlı görüyorum. O yüzden de 5 numaranın da sadece bir dördüncülüğü var. Yani bir kere dördüncü olduğu bu yarışta süper gelecek diye bir kaide yok neticede. Arkadaşlar şöyle bir idmanları gösterelim sizlere. Gördüğünüz kadarıyla 3 numara 17.60 29.70 gelmiş vaziyette. 4 numara Oymağın Kızı 55.90 28, 5 numara 59.20 29.80. Yani anlayacağınız üzere öyle çok da büyük bir fark yaratacak bir iş yok. Yani mesela 4 numara kafanıza takıldı diyelim burada. Oymağın Kızı örnek vereyim. 91 gün ara pek başarılı olmayan bir safkan. Yani aklınızda kalmasın, yazabilirsiniz. Çünkü zaten banko tekimiz olduğu için problem değil. Ama ben 3 numarayı tek atmanızı öneririm. Yani burada bu risk alınabilir mi? Alınır. Hem de ufak bir kuponda kesinlikle burada tek geçmek makuldür diyorum. Geçiyorum ikinci koşuya. Şart 5 dişi ve 4 yukarı İngilizler 1900 mesafe kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar burada mesela 1 numara Caliente yani bankodur. Kesinlikle geçilmez. İki yarıştır da galip geliyor. Veriyoruz bu atı da. Özcan Yıldırım'la birlikte start alacak. Zaten idmanları da gösterelim. 40-26 rahat tempoda yapılmış bir iş. Mesela burada 37, 38 bunların hepsi daha çalışır vaziyette yapılan işler. O yüzden burada bir fark yok aslında baktığınızda. Şöyle söyleyelim. Hem handikap puanı hem koştuğu yarışların kalitesi itibariyle, düzeyi itibariyle bir numara burada çok önde. En iyi dereceyi açıkçası elinde bulundurmuyor. 2.02.72'lik bir derece var. Ancak şunu belirtmekte fayda var. 2.02.72 veya 2.03.10 1900 mesafe bir yarış, uzun mesafe bir yarışta fark etmeyecektir. Çünkü ikisi de galip gelinebilecek, yarış kazanabilecek dereceler olduğu için yarış esnasındaki duruma bağlı oluyor bu mesele. Ben mesela burada bal kızı neden önermem?
34 handikaplı, çok tecrübesiz bir safkan. Yani koştuğu gruba göre bir kere iyi bir derece yapmış ve bu en iyi derece olarak şu an duruyor diye biz bu safkanı burada öneremeyiz. Yani kısa mesafe yarışı olsa öneririm ama böyle bir yarışta önermem. Pixie'ye gelelim. İşi iyi. Ancak bu safkanda bir saniye kadar geride kalıyor Caliente'den. Yani bu mesafede Caliente çok üstün bir at rakiplerine kıyasla, onu anlamanız için söylüyorum. Aynı zamanda Caliente iki yarıştır kazanırken Pixie mesela son yarışında 5. gelmişti. Bu yüzden 1 numarayı banko veriyoruz burada. Üçüncü koşu arkadaşlar, şart 5, yamak 1 biniyor. 4 yaş Araplar, 2000 mesafe kum. 2 safkan dişi var, hemen onları göstermiş olalım. Öner Bey'i 24-70, 11-30 gelmiş. Polatlı Rüzgarı 56-27-70 gelmiş. Arkadaşlar burada da açıkçası ben yine tek atmanız taraftarıyım Öner Bey'ini. Yani böyle hep tek tek gidebiliyoruz ama tabii ki bunlarda başka at yazılması durumu söz konusu olursa söylüyorum. İlk yarışta söylediğim gibi burada da mesela söyleyeceğim. Hani Öner Bey'i burada kalite olarak çok üstün arkadaşlar. Koştuğu yarışlar itibariyle çok daha büyük sınıflarda yarışıyor rakiplerine kıyasla diyebiliriz. Ya burada Polatlı Rüzgarı yazılabilecek bir diğer safkandır yüksek handikapı ile birlikte. Ateş alan ikinci bir safkandır yazılabilecek. Yani Öner Bey'in dışında Polatlı Rüzgarı ve Ateş Alan yazılabilir. Bir de belki Uzay Destanı yazılabilir. Burada Öner Bey'i alternatif tektir. İsteyenler 2, 3 ve 5 numarayı da buraya yazabilirler diyorum. Burada zaten şöyle bir mesele var arkadaşlar. Ne kadar genişletmek istediğinize bağlı olarak değişecektir bu kupon. Ya ben dediğim gibi 1 numaranın arkasına ilk olarak 5 numarayı öneririm. Sonra 2, sonra 3 derim. Burada da zaten mesela bu yarışta tekimiz var Caliente. Burada da zaten 3 numara tek atabilirsiniz dedik. Ha burada yazılırsa yanına 4 ya da 5'i yazabilirsiniz mesela örneğin. Burada at yazmanıza gerek yok, direkt 1 numara tek. Burada da 1 numara isterseniz tek, isterseniz 2, 3, 5 yanına yazılabilir. Bu sizin oynayacağınız kuponun genişliğine göre değişecektir arkadaşlar. Biz burada hani sabit bir kupon vermiyoruz. Genel bir analiz yapıyoruz. Ondan kaynaklı olarak söylüyorum bunu ki her bütçe herkes istediği gibi oynayabilsin. 14 handikap dişilere mahsus bir yarış. H2 bir yarış gördüğünüz gibi 4. koşu. 3 yaş İngilizler 1900 mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar Kia Bella Nevzat Avcı ile 56,5 kiloda. Buranın favorisidir. 28 gün evvel yarış kazanmış bir safkan. Bir önceki yarış 3. ve son 6 yarışta hep tabela ile gelen bir isim. Çimde bile tabelası var gördüğünüz gibi. Ben bu safkanı burada kesinlikle yazılması gereken isim olarak düşünüyorum. Yanına 7 düvel 6 numara İsmail Dinar'la birlikte start alıyor. Bu safkanı kesinlikle yazalım derim.
7 düvel de son yarışı kazandı. Açıkçası burada handikap puanları da birbirine yakın olan safkanlar olduklarından dolayı 35-36 gördüğünüz gibi aynı düzeyde olan isimler olduklarını bilmek için yani açıkçası çok da fazla bir bilgi sahibi olmaya bile gerek yok. Burada handikapı görüyoruz neticede birbiriyle dip dibe. O yüzden bu iki safkanı arkadaşlar beraber tutalım. 4-6 kesinlikle burada bu iki safkanı yazıyoruz. Ancak bu iki safkanı yalnız bırakmayacağız burada arkadaşlar. Küçük bir kuponda bırakılabilir. 4-6 yapılır. Ancak orta bir kuponda 1 numara Sultan Celim ve 2 numara Cosmic Storm'un yazılmasını öneriyorum. Genişletilmiş bir kuponda 3 numara Tibi Dabo ve 10 numara Queen of Street'in de yazılmasını öneririm arkadaşlar. Ancak bunlara dediğim gibi ölçeklerine göre ayırıyoruz. Yani bu kuponda şu yapılır, şu kuponda bu yapılır şeklinde. Bir idman gösterelim arkadaşlar. Queen of Street gördüğünüz gibi Murat Gündüzeli biniyor. 39.26 ile gelen bir safkan. Açıkçası rahat tempoda böyle bir işin yapılması çok önemli bir gösterge olabilir bizim için. Bu safkana da dikkat etmek gerekebilir. Kia Bella iyi isim dedik, belirttik. Zaten 49.5-25'te bize bunu gösteriyor. Sultan Cerim'den bahsettik. 7 düvelden bahsettik. İşler gayet iyi arkadaşlar. Burada problemli bir iş yok. Dediğim gibi burada küçük kupon 4-6, genişletilmiş kupona gelecek olursak önce orta kupon 1-2 ekliyoruz. Daha genişinde ise arkadaşlar 3 numara, 10 numara, hatta 5 numarayı da buraya yazabiliriz diyorum. Genişletilmiş bir kuponda. Geçelim 5. koşuya arkadaşlar. Şart 3 x'li bir yarış. 3 yaşlı İngilizler geçen sene şart 3'ünü doldurmamış olan 1300 mesafe kum piste çıkacak safkanlar. Arkadaşlar Küçük Joy burada Kadir Tokaçoğlu biniyor. 14 gün evvel yarış kazanmış bir isim. Önceliği ona veriyoruz. Yanına Gökhan Gökçe ile birlikte Fortissimum 1 numarayı yazıyoruz. Öykü Can 4 numara Mustafa Çiçek ile birlikte yazıyoruz ve son olarak Muhammed Mir Bilgin de 7 numara Simirna Romance son yarışı kazanarak meydanına veda etmişti. Muhammed Mir Bilgin'le birlikte burada bu safkanı da ekliyoruz. 4 at yazıyoruz buraya. Burada 4 atı kısaltmak isteyenler, daha az yazmak isteyenler varsa şayet arkadaşlar onlara şöyle bir önerim olacak. 1-2 yapın, 2 safkanla şansınızı deneyin diyeceğim. Aksi takdirde 4 ve 7'yi de ilave edip burada 4 safkanla kendimizi garantiye alabiliriz diyorum. Gelelim 6. koşu Gelibolu koşusu kısa vade 8-4 yukarı İngilizler 2100 mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada 1 numara Akıncı yüksek bir favoridir ve bankomuzdur. 2 altılıyı birden kapsıyor olması açıkçası çok da mühim bir olay olduğu için burada her ne kadar birinci altılıda başka tekimiz olsa da birinci altılıdaki tek sayısını arttırarak kuponun Biliyorsunuz ki ücretini de düşürtüyoruz burada. Bir numarayı neden burada tek veriyorum arkadaşlar? Mehmet Kaya biniyor. İyi bir jokey. Aynı zamanda burada koşu farkı var arkadaşlar. Bu safkanın koştuğu yarışların düzeyi çok daha yüksek seviyede rakiplerine kıyasla. Yani burada özellikle 2, 4, 5 ve 6 numaralı safkanlar daha düşük gruplarda yarışan isimler. Bir tek Siempre burada birazcık daha yüksek gruplar görmüş bir isim. Ancak onun da son dönemde yarıştığı yarışların biraz daha rahat yarışlar olduğunu, burada bir numara Akıncı'yı geçemeyeceğini düşünüyorum ben. Akıncı bu mesafede yarışmamış bir isim ancak açıkçası bu bir problem teşkil etmiyor. Çünkü ha 2100 koşmuşsunuz, ha 2000, ha 1900 bir şey fark etmiyor. O yüzden açıkçası yine uzun mesafe uzun mesafedir. Sorun teşkil etmeyecektir. 93 handikapıyla son yarışlarındaki büyük yarışlarda koşup iyi performans sarf etmesiyle birlikte bir numara Akıncı'yı ben burada tek veriyorum arkadaşlar. Geçiyorum 7. koşuya, kısa vade 8-3 yaşlı İngilizler 1400 kum. Arkadaşlar Master of Puppets buranın bir diğer teki. Yani isterseniz 6. koşuyu tek geçmeyin. Size kalmış. Ya da 1. altılıda tek geçin, 2. altılıda tek geçmeyin. Size kalmış ama burada 7. koşuda kesinlikle 3 numarayı zaten tek geçeceğiz. Yani bolca banko ihtimali olan yarışlar olduğu için ben bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Burada Master of Puppets'ı tek geçiyoruz diyorum Mehmet Kaya ile birlikte. Yani Mehmet Kaya 2'de 2 yapabilir burada. Akıncı peşine Master of Puppets bir çifte de oynanabilir burada isterseniz. Misli ile bir şeyler alabilirsiniz belki. Geçelim 8. koşu maiden dişi 4 yaşlı Arap atları 1200 mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar 4 numara Rüyanın Kızı Ayhan Kurşun biniyor. Onu yazıyoruz buraya öncelik olarak. Yanına 6 numara Umut Sensin yazıyoruz Nevzat Avcı ile birlikte. Son yarış 17 gün evvel 5. gelmiş bir safkan. Bir de arkadaşlar 2 numara Siyah Gül'de öneririm ben. O da 21 gün evvel bir 8.liği var. Ondan evvel ikinci olmuştu. Bu sezon bir de üçüncülüğü de vardı. Temkinli olmakta fayda var. Bu atı da yazabiliriz. 2, 4, 6 buranın olabilecek en genişletilmiş kupondur diyorum. Geçelim 9. koşuya, son yarış şart 4-4 yukarı Arap atları 1200 mesafe kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 2 numara Kapaklıcan, 6 numara Rus Damat ve 7 numara Toros Dağı'nı yazıyoruz ve bitiriyoruz. Birinde Mustafa Çiçek var açıkçası. 2 numara Kapaklıcan son yarışında grup yarış koşmuştu. Orada bir fedai olarak koşturuldu. Burada daha iyi koşacaktır. Grup daha müsait buradaki yarışta. 7 numara Toros da 4 gün evvel start almış olsa da bu safkan için çok fazla problem teşkil etmeyecek. Kısa mesafe bir yarış olduğu için ben onun da şansını görüyorum. Rus Damat yine keza bu mesafelerde iyi gidiyor. Ergüçlü ile birlikte start alıyor. O yüzden biz burada arkadaşlar 2, 6, 7 şeklinde 3 safkan yazıyoruz. Bu şekilde bu programın da tahminlerinde sonuna geliyoruz. Bolcana tek ihtimalinden bahsettik. Gönlünüzden hangisi geçiyorsa onu yazın derim burada teklerde. Ama özellikle 6. koşuda Akıncı'yı tek geçtiğinizde 2 altılıyı da zaten bulursunuz arkadaşlar. Onun haricinde de yine tekler verdik. Beğendiklerinizi mutlaka yazın derim.
Şanlıurfa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.